Herkese günaydın, güzel bir gün diliyorum. Genel olarak danışanlarıma yaklaşımım hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çocuk isteyen bir çiftte eğer durum değerlendirmesi yapmamız gerekirse öncelikle yaşı ön planda bulunduruyorum. Üretken çağdaki bir kadında evet acele etmeye gerek yok ama otuz beş kırk yaş arasında bir kadın iseniz o zaman yumurta rezervinizi daha hızlı değerlendirmenizi ve altı ay gibi bir süreyi aşırmamanızı tavsiye ediyorum. Ve bir kadının gebelik sürecine hazır olması için gerekli olan bazı biyokimyasal verilerin demir demir bağlama kapasitesi, B on iki vitamini, D vitamini düzeyi, tiroid fonksiyonlarının ne durumda olduğunu mutlaka değerlendirmek istiyorum. Bunlarda eğer eksiklik tespit edecek olursam o zaman öncesinde muhakkak takviye öneriyorum. Her şeyden önemlisi tabii ki sağlıklı bir anne ortaya çıkarmak. Sağlıklı anne, sağlıklı bebek demek. Unutmayın, sizden yeni bir canlı daha dünyaya gelecek. Dolayısıyla rezervlerinizin, kapasitenizin tamamıyla dolu olması gerekiyor. Bu nedenle yumurtalık rezervi dışında diğer biyokimyasal verilerinizin de önemli olduğunu lütfen unutmayın. Yaşınızı ön planda bulundurarak da yumurta rezervinizin ihmal edilmemesi gereken bir veri olduğunu lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Çünkü genç yaştayken gebe kalma oranınızla otuz beş yaş dediğimiz hafiften ileri anne yaşı dönemine geçtiğiniz süreçte gebe kalma oranlarınız aynı değil. Bu kırk yaş üzerinde daha da zorlaşıyor. O nedenle takiplerinizi, kontrollerinizi ihmal etmeyin.